Bana ne yapabilirsin ki? Ha? Ben Deadpool'um oğlum. Oğlum ben Deadpool'um. Bana ne yapabilirsin? Bir bok yapamam abi. Ben sana yapabilirim. Göstereceğim. Ya. Sana gösteririm. Şimdi sana göstereceğim. Ya. Merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün yeni bir mod tanıtımıyla beraberiz. Modun adı Special Swords Mod. Bu arada videonun öncekinde gördüğünüz Deadpool'du. Ama değilim. Deadpool. Değilim. Deadpool. Değilim. Evet değilim. Bu arada bu arada Ender Sword'da bu arada bir sürü şey var. Hmm, hemen göstereyim. Hmm, bu ya chest'i böyle açamıyorduk doğru. Siz Deadpool'a, Redding'e falan bakmayın. Siz şu olaylara bakın. Sadece şu olaylar. Ender Pearl bile var. Alayım. Ne? Bu normal Minecraft'taki gibi şey e, hem atabiliyorsunuz hem de e, Enderman öldürdüğünüzde geliyor. Bakın atabiliyorum. Piu. Ama bir şey craft, craft edemiyoruz. Edebilseydik güzel olurdu ama aslında, aslında ediyoruz. Um, Ender Ingot'a bakabiliyoruz. Şimdi bunları yerine koyayım. Hiç ilgilenmeye gerek yok. Bir tane bed şeyi alayım. Bunları bırak. Bunları bırakayım. Şu Ender Sword'u al. Hmm. Bu arada ben birkaç şey craft ettim. Ve çok güzel kılıçlar var. Öyle böyle değil. Duyduk duymadık demeyin. Öyle böyle değil yani. Coal Sword bile. Ne oldu la? Az önce neden öldüm? Çok garip. Bu arada elinize bed şey almaktan çekinen bed. Um, bed pearl. Çünkü elinize aldığınızda Direkt uçuyorsunuz ve düştüğünüzde canınız gidiyor. Böyle. Bakın. Uçabiliyorsunuz güzel ama ha, istediğinizde canınız gidebiliyor. Yani bu kadar mantık yapmışlar. Şimdi ilk önce Lazuli Sword'umuza bakalım. Canavarlar hard, normal. Şimdi şurada bir örümcek var. Ama tek atabiliyor. Ama iki vuruşta öldü. Emerald da Emerald. Çok güçlü değil. Ya aynı iki vuruyor. Ha. O da öldü. Ve Emerald Sword. Bunun bir özelliği var. Yere tıkladığınızda ışınlanıyor. Böyle vurabiliyorsunuz. Ama ışınlanmadan duramıyorum. Şuradan canımı dolduracağım. İyi. İyi de. Geldik Fire Sword. Görüyorsunuz etrafımızda. Oo, elametli bir şeyler çıkıyor. Çok elametli. Ana yanıyor lan. Yanıyorum, bari Water Sword olsa ya. Geldik Love Sword. Her kılıcın bir özelliği var. Uf uf. Son bir baba oldu. Hmm. İskelete yapsak ne olur? Tak. İskelet kızardı. Allah vuruyorlar. Bir burada o baba oldu. Bir baba oldu. Ya anam ya. Ya. Bir git şunlar. Çok riskli sokuyorlar. Bu arada buralar ne oldu dedi diyorsanız hayır ben patlattım. Mantıklı. Bu arada koçlar nerede? Ha burada. Hmm. No response. Hmm. Lazuli'yi kullandık. Ve son zıplama desteği. I'm a bunny. Bonbon bunny.
Ve bu o kadar güçlü değil. Gördüğünüz kere hmm. Denedik, Emerald'ı denedik. Bir saniye, Go Pounder. Explode yani. Hmm, da, bu da patlatıyor. Yani vurduğunuzda normal vuruyor. Oh, bir saniye. Neden? Neden öyle oldu? Hiç anlamadım. Evet, aa, evet, Bad Sword. Bad Sword'u Enderman'in üzerine deneyelim. Diz kapakları, diz kapakları. Ve Bad Sword'da vurduğunuzda size yenilenme geliyor. Yenilenme kaç bilmiyorum. Yanında görürsünüz. Yanında görürsünüz Mobzen'in üstünde. Şurada. Gördünüz mü? Ha, lan. Evet. Cold Sword. Da. Da. Cold Sword biraz güçlü. Şimdi neyi kullanmadık? Burada. Spider Sword. Acaba bu örümceklere karşı savunma mı veriyor? Hayır, saldırıyorlar bildiğin. Aa doğru, bunun özelliği çok güzel. Vurduğunuzda ama örümceklere işe yaramaz. Denemeyin. Sakın evde denemeyin. Hmm. Başka ne var? Yani, git. Gel, ben de battım. Evet. Ve bunların yapımları çok zor. Bu arada onu da söyleyeyim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şimdi ben yapacaklarımı göstereyim. İlk önce ingotları yapıyorsunuz. Tabi bunları bulmak zorundasınız. Ben nasıl çıktığını bilmiyorum. Bakın. Zaten sonra bir de demir gerek. Ama ama Ender Sword için şey elmas gerek. Evet.
Ve Fire Sword için coal, coal, coal sword gerek ve iki tane flint and steel. Fazla bir şey. Ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Galiba lapis lazuli'den. Yani umarım öyledir. Her neyse. Bir moddan bir mod tanıtımımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bye.